Adıyaman'a bağlı Yaylakonak beldesinde kırmızı listede koruma altındaki siyah beyaz porsuklar görüntülendi.
Fıstık.
Kente kırsal alanlar doğal güzelliklerin yanı sıra yaban hayatlarının çeşitliliğiyle de dikkat çekiyor.
Ha? Elli mi?
Merkeze bağlı on beş kilometre uzaklıkta bulunan Yaylakonak beldesi kırsalında Hasan Ertürk, Dünya Koruma Birliği'nin kırmızı listesinde bulunan koruma altındaki boyu doksan santim, ağırlığı yirmi kilogramı bulabilen, sırtı açık sarımsı kurşuni, karın kesimi kestane rengi, bacakları ve karnının altı siyah olan koruma altındaki siyah beyaz renkli porsuklara rastladı. Porsuklara yaklaşan Ertürk, cep telefonu ile video ve fotoğraf çekerek üç porsuğu kayıt altına aldı.
Lan ne utanıyorsun? Bana bak bana.
Porsuklar bir süre sonra gözden kayboldu.